Efendim, bu çok yürek acıtıcı ve gerçekten akıl ve vicdan gözüyle bir tarihe bir de geleceğe bakarak, zamanın ruhunu okuyarak ne yapmamız lazım geldiği noktasında asgari müşterekte değil, temel müştereklerde bütün vatandaşın anlaşarak kabul edebileceği bir sistem vaz etmek lazım. Evet, biz de Demokrat Parti ve Demokrat Partililer olarak bu ülkedeki terörün her türlüsünü lanetliyoruz. Bu ülkedeki terör sadece P K K sorunu değil ki, trafik terörü var, iklim terörü var, uyuşturucu terörü var, kara para terörü var, bilmem ne, terör saymakla bitmeyecek kadar büyük. Bu hadiselerin hiçbirisini görmezden gelip de sadece batılı ülkelerin mutfaklarında kotarılıp pişirilmiş, getirilip Türk milletinin önüne konulmuş ve bu önüne konulmada terörsüz Türkiye denilirken gerçekten sonuçta nelere bağlı olacağını baştan bilmeden yola çıktığımız bir hadise. Eğer sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir kere daha Cumhurbaşkanı seçilmesi için bir yola çıkılmışsa bu emeklere ve bu millete yazıktır. Türkiye eğer gerçekten bir demokratik rejimle idare ediliyorsa, halkın yasama hakkını kendini sınırsız ve kontrolsüz bir şekilde sürdürebiliyorsa, her şeyin meclis çatısı altında çözülecek dendiği yerde çatıya lazım olan kadar getirip bilgiyi verip diğerlerini kendinize saklıyorsanız buradan bir birliktelik çıkmaz. Biz şuna bakmak zorundayız. Dünyadaki neoliberal ekonomilerin artık sona geldiği bir dönemde daha evvel iddia edilen ulus devlet sona erdi, ulus devletlerin ömrü bitti iddiasını bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin başındaki Trump ve benzeri yöneticilerin ulus devleti yeniden canlandırarak ayağa kaldırdığını ayan beyan görüyoruz. Bütün Avrupa Birliği ülkeleri de bu istikamette kendi aralarında yeniden e, siyasal paradigmalarını gözden geçirerek herkes kendi sınırları içerisinde kendi halkını ve kendi üretimini koruyarak yoluna devam etmek gibi bir tedbir aldığı dönemde biz nasıl oluyor da misak-ı milli sınırları içerisinde koruyup kurtara geldiğimiz bu ülkenin sınırları dışına çıkarak efendim Araplar, Kürtler, Türkler, Türk milletinin unsurlarını tadat ederek ne kadar etnik, dini kavram ve sıfat varsa bunları tek tek sayarak bu ülkede birlik ve beraberlik yaratamayız. Türkiye'nin temel problemi önce ekonomi, sonra demokrasidir. Bu iki şartı yerine getirmeden ekonomideki her çeşit terör, ya açlık terörü var memlekette, on dört bin lira, on beş bin lira emekliye maaş veriyorsunuz. Adam bununla yiyecek mi, içecek mi? Bunu önlemeden hangi terörsüz Türkiye'yi önlemeye gidiyorsunuz? Bu fevkalade sakil bir durumdur. Bunu ivazsız, garazsız kendi içimizde tartışmak zorundayız. Şimdi terörsüz Türkiye'nin kurulması için mecliste kurulan siyasi ittifaka baktığımızda A K P, D E M ve M H P üçlüsünün bugüne kadar tartıştıkları ve bir e, sembol gibi bir tören yaparak otuz kişiye işte beş on tane silah yaktırarak P K K silahları bıraktı, barış zamanı diye ortaya çıkmış olmasını pek de inandırıcı bulmuyorum. Çünkü hemen arkasından şunu söylüyorlar. Yasal ve anayasal tedbirler mutlaka alınmalıdır. Peki yasal tedbirlerden ne öneriyorsunuz? Herhalde ilk akla gelen cezaevlerinde tutuklu olarak ne kadar P K K'da kanun dışı işlem yapmış insan varsa onları serbest bırakmayı öneriyorsanız benim vicdanım buna el vermez. Onun dışında yasalarla yapamayacağınız, anayasayla yapacağınız hadiselere geldiğimizde acaba anayasal tedbir olarak ne öneriyorsunuz? H D P'liler ve onların türevleri yasal ve anayasal tedbirlerden, özellikle anayasal tedbirden ne anladıklarını gayet açık ve net bir şekilde ortaya koyuyorlar. Biz statü istiyoruz. Efendim şimdi yeni yeni terimler icat ediliyor. Demokratik konfederalizm ve komün. Yani bunu Türkçe'ye tercüme edersek bu kadar süslü laflarla ortaya koymadan demokratik konfederalizmden anladığımız hadise eğer bir eyalet düzeni ise ve eyaletin içerisinde komünler de küçük küçük hücrelerse böyle bir modelin dünyanın neresine huzur ve dirlik getirdiğine bakarak bize huzur ve dirlik getirmeyeceğini analiz etmemiz lazım. Yaşadığımız coğrafyaya bakınız. Orada Birinci Dünya Harbi'nden sonra meydana gelen bölünmelerin önemli bir bölümü Türk milletinin kusurundan kaynaklanmış bir şey değildir. Düvel-i Muazzama geldi, oradaki bütün devletleri parçaladı, böldü, bitirdi. Şimdi o bitirilmiş olan devletleri, milletlerini bir sınır içerisinde nasıl toplayarak biz bir büyük Türkiye yaratacağımıza inanıyoruz. Bu Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak diye de tarif edilebilir. Bu lafları Türk milletinin özellikle yöneticileri söylerken elli kere düşünüp bir kere söylemelidir. Ama bu kadar kolay bir şekilde ağızdan çıkarılıveren bu laflar beni önce partimden önce şahsım olarak irite ediyor. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu din ve etnisite temelindeki bir ayrışmayla bir demokratik konfederalizm, yani yerinden yönetim, ademi merkeziyet gibi hadiselerle ve komün gibi hadiselerle dirlik ve düzenliğe kavuşacağına asla inanmıyorum. Bunun sonucuna bakacak olursa Türkiye'nin tarihte denediği birçok hadiseye bakmak lazım. Bu hadiselerin hiçbir tanesi bugün önerilen sistem içerisinde bize barış ve huzur getirmeyecektir. Barış ve huzurun temeli şudur. Bu ülkede yaşayan ayrı dillere, ayrı dinlere, ayrı mabetleri olan insanlar dil, din ve mabet haklarını çok rahat bir şekilde kullanabilmelidir. Ve bunun bazı çevrelerce aksi iddia edilmiş olsa bile biz Demokrat Parti'nin kurulduğu günden beri, zaten Demokrat Parti'nin kurucuları da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel kurucularının içerisinde Atatürk'ün arkadaşlarıdır. Biz C H P ile aramızdaki ayrılık ekonomik ritüeller meselesinden meydana gelmiştir. O yüzden biz D P'liler olarak laikliği asla dinsizlik olarak görmüyoruz. Laiklik din ve vicdan özgürlüğünün teminatıdır. Adam Havra'ya gidecekse gitsin, kiliseye gidecekse gitsin, ne bileyim cemevine gidecekse gitsin. Kendi diliyle konuşması konusunda bugüne kadar yapılmış bir takım hatalar var olduğu varsayılsa bile bugün Türkiye onları aşmıştır. Kendi dillerini konuşmakta hiçbir sıkıntıları ve mahsur yoktur. Ama bu ülkenin dilini ve hukukunu parçalayarak çok dilli, çok dinli, çok hukuklu bir imparatorluk meydana getirmek Birinci Dünya Harbi'nin sonuçlarını hatırlamamak, tarihten ders almamak manasına gelir. Çok dilli, çok dinli imparatorluklar Birinci Dünya Harbi'nin sonunda bitmiş ve Sovyetler Birliği bile çöküp çatlamış, kendi çekirdeğinin içerisine gelmişken biz nasıl olur da böyle bir projeden Türk milletine dirlik düzenlik çıkaracağımızı ortaya koyarız. Bu fevkalade yanlıştır. Bu konuda kararlı olduklarını iddia edenlerin, öteki taraf için de söylüyorum, biraz daha dikkatli davranmaları, ülke içerisindeki temel barış ve huzurun kanun önünde herkesin eşit olduğu, adaletin herkese işlediği, hukuksuz yargılamaların bittiği, demokrasinin bütün kurumlarıyla ve kurallarıyla icra edildiği ve korkusuz yaşama hürriyetinin su gibi, hava gibi içimize çeke çeke teneffüs edebildiğimiz ülkede gelir dağılımında adaletin sağlandığı ve herkesin bu ülkenin imkanlarından eşit şartlarda yararlanabildiği bir Türkiye bizim için terörsüz Türkiye'nin temel şartlarından birisidir. Ama bütün bunlara rağmen biz etnisite temelinde bir ayrılıkçılık istiyoruz diyen insanlar varsa elbette ki bu devletin onlarla bir mücadele hakkı da olmak zorundadır. O yüzden biz Büyük bir badireden sonra birlikte kurduğumuz bu devletin temellerini sarsmayacak, bu devleti yerinden, kökünden oynatmayacak meselelerin üstünde durarak demin altını çizdiğim ulus devletimizi korumak zorundayız. Ve bu milletin adıyla alakalı tartışmayı da bir kenara bırakmalıyız. Almanya'da millet tartışılıyor mu? Fransa'da tartışılıyor mu? İngiltere'de tartışılıyor mu? Hindistan'da tartışılıyor mu? Hindistan'da da binlerce farklı etnik grup var. O zaman ne sıkıntımız var Türkiye Cumhuriyeti Devleti demekten? Bunlarla oynamak vatandaşın sinir uçlarını tahrik etmektir. Bu tahriğin sonucu hepimiz için sıkıntılı olur. Bugün Türkiye'de insanların İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde sayılan mal ve mülk edinme, seyahat hakkı, eğitim hakkı, seçme ve seçilme hakları sonsuza kadar herkes için geçerlidir. Bakın, bazı etnisite farklarıyla ülke içerisinde ekmek, aş ve iştirlik arayan insanların esasında temel problemleri kendi coğrafyalarında Ş, Ş, A zulümünden kurtulmak olmuştur. Onun çaresini nerede buldular? İstanbul'da, Muğla'da, İzmir'de, Denizli'de, Aydın'da, Türkiye'nin her tarafına bir şekilde geldiler ve o gelenlerle biz kardeşçe ekmeğimizi de, işimizi de, imkanlarımızı da paylaşıyoruz. O zaman Türkiye'nin derdi bir Kürt sorunu değildir, Kürtçülük sorunudur. Bu da bu millete fayda getirmeyecektir ve onun dışında Türkiye'nin bugün temel kaybettiği değerlerden bir tanesi A K P düzeninde köyleri de gezerek görüyoruz. Vatandaşın teşebbüs gücünü, yaratıcılık gücünü ortadan kaldırarak, ekonomide bir vasatlığın içerisine sıkıştırarak üretim kabiliyetini tüketmiş, güdük bir devlet haline getirmiştir. Biz yeniden, yeni dünya düzeninin şartları içerisinde ülkemizin imkan ve kabiliyetlerini yeniden ortaya koyarak üretim yoluyla, zenginleşme suretiyle memleketimizi nasıl imar ve inşa edeceğimizin yolunu aramak gerekirken, yok efendim orayla da birleşeceğiz, burayla da birleşeceğiz gibi dünyanın diğer bölgelerinde meydana gelen bir takım devletlerin sofrasında yem olmak, onların bize dikte ettirdiği projeleri hayata geçirmek Türk milleti için akıllı bir iş değildir.